Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam bir yaz yemeği yapacağız sizlerle. Ben video uzamasın diye bütün malzemelerimi bu şekilde hazırladım. Hemen size de anlatmak istiyorum. iki adet patlıcanımı böyle uzunlamasına doğradım arkadaşlar. Ve tuzlu suyun içerisine koydum. Şöyle kara suyunun çıkmasını bekliyorum. Ee, bu arada üç adet e, yeşil köy biberini uzun uzun şu şekilde yine doğradım. bir adet kapya biberini doğradım. üç adet domatesimi yine böyle iri iri kocaman bir şekilde domateslerimi doğradım. iki adet patatesimi de yine iri iri doğradım arkadaşlar. Daha sonra köftemize gelince köftemizi normal klasik anne köftesi yaptım. Kıymamızın içerisine soğan rendeledim. E, galeta unu koydum, yumurta koydum, e, sarımsak koydum. E, baharatlarını koydum. Karabiber, kimyon, pul biber koydum arkadaşlar. Güzelce yoğurdum ve bunları da bu şekilde uzunlamasına e, yuvarladım. Köftelerimi de hazırladım. Şimdi patlıcanımın kara suyu çıktıktan sonra güzelce suyunu süzdüreceğim. Daha sonra bir havlu peçeteyle suyunu emzirdikten sonra e, patlıcanlarımı kızartacağım. Patateslerimi, bütün burada gördüğünüz bütün malzemelerimizi kızartacağız arkadaşlar. Kızarttıktan sonra da hepsini birleştirme aşamasına geçeceğiz ve muhteşem bir yaz tat, e, yaz yemeği bizleri bekliyor arkadaşlar. Hemen kızartma işlemine geçmek istiyorum. Evet, tavamın içerisine az bir yağ koydum. Köftelerimi bakın bu şekilde dizdim ve şimdi arkalı önlü köftelerimi kızartıyorum arkadaşlar. Bu arada bol yağın içerisinde patateslerimi de attım. Patateslerim de bir yandan kızarıyor. Patateslerimi çıkarttıktan sonra hemen patlıcanlarımı içerisine atacağım. Köftelerimi aldım. Hemen domateslerimi içerisine attım. Domateslerimi de bu şekilde arkalı önlü kızartacağım. Ardından da biberlerimi kızartacağım. Domateslerimi de böyle arkalı önlü kızarttım. Boşluklara da kapya biberlerimi koydum. Şimdi patlıcanlarımı da içerisine attım. Hemen patlıcanlarım da kızarıyor. Hepsini daha sonra birleştirme vaktine yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bütün malzemelerimi birleştirdim arkadaşlar. Şöyle patates, patlıcan, domates, biber, köfte gelecek şekilde şöyle sırayla e, tepsime dizdim. Bütün sebzelerimi ve köftelerimi dizdim. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle bir kasemin içerisine bir yemek kaşığı kadar salçamı koydum. Bir tatlı kaşığı da sarımsak sosu koyuyorum. Daha sonra onu güzelce bir sulandırıyorum. Salçamı güzelce eziyorum. Biraz daha su ekleyelim.
Yemeğimiz çok basit arkadaşlar. Sadece doğraması ve kızartması biraz oyalıyor. Şimdi ne yapıyorum? Alıyorum yemeğimi. Şöyle salçalı sosu üzerine gezdiriyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz üzerine bir yağlı kağıt kapatabilirsiniz. Ama bütün sebzelerimiz piştiği için buna gerek duymuyorum ben. Şimdi fırınıma gönderiyorum. iki yüz derecelik fırında yaklaşık bir on on beş dakika pişirdikten sonra servise yemeğimizi hazırlıyoruz.